Kanal T ekranlarında yayınlanmakta olan Temiz Siyaset programına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Evet, bugünkü konuğumuz CHP Aliağa Belediye Başkan Adayı Sayın Barış Eroğlu. Şimdi Barış Eroğlu oldukça genç bir isim. Boyu da biraz uzun. Bakalım hizmetleri uzun mu? Neler düşünüyor Aliağa ile ilgili? Onunla ilgili kendisiyle konuşacağız. Barış Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Yunus Bey. Öncelikle bizi ağırladığınız için sizin şahsınızda Kanal T Televizyon'a çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyen değerli İzmirli ve Aliağalı hemşerilerimize de buradan merhaba diyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Sayın Başkan, önce bir siyasi geçmişinizden bahsedelim isterseniz. Daha sonra projelere dönelim, Aliağa'yı konuşuruz o zaman.
Evet.
Önce siyasi geçmişinden bahseder misiniz?
Tabii ki. Kısaca ben kendimi tanıtayım.
Lütfen.
Barış Eroğlu, 1970'li yılların başlarında ailesi Trabzon'dan Aliağa'ya göç eden ve 1981 Aliağa doğumlu birisidir. İlk orta ve lise öğrenimimi Aliağa'da tamamladım. 2004 yılında Balıkesir Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Fakültesinden mezun oldum. 2006 yılından bu yana da Aliağa'da inşaat müteahhitliği yapmaktayım. 2009 yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Aliağa Belediye Meclis Üyesi seçildim. Daha sonra da partimizin almış olduğu ilke kararı neticesinde aday adaylığı başvurumu 26 Temmuz 2013 günü yaptım. Ondan sonrasında da saha çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdürdük. Daha sonra da 12 Şubat Pazar akşamında parti meclisinin kararı ile Cumhuriyet Halk Partisi Aliağa Belediye Başkanlığı'na atandım.
Evet. Peki şimdi Sayın Başkan, Turgut Oğuz'dan eğer seçimi kazanırsanız koltuğu alacaksınız. Tabii onun da Aliağa'ya hizmetleri yadsınamaz.
Kesinlikle.
Tabii onun da projelerini de devam ettireceksiniz. Sizin kendinize yönelik Aliağa'nın daha gelişmesine yönelik projeleriniz var mı Sayın Başkan?
Tabii ki. Şimdi efendim biz belediye meclis üyeliği görevinde bulunmamızdan dolayı kentin tüm dinamiklerinden haber olduk. Haberdar olduk daha doğrusu. Daha öncesinde de bir haberdik.
Evet.
Yani bilmiyorduk açıkçası, yani belki bir mühendis formasyonu alıp kente hizmet eden insan olabilirsiniz ama kentin yönetimiyle ilgili, iç dinamikleriyle ilgili veya kentin beklentileriyle ilgili her kesimden insanla diyalog kurma şansına sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla biz projelerimizi de 3 yıl önce zaten hazırlamıştık. Bir yıl önce de son halini almıştı. Ben bu projelerimin tamamını ada, pafta, parseli belli olmak kaydıyla hava fotoğrafları uçaktan çekilmiş, uydu fotoğrafları uydudan özel görüntülerle alınmış ve yine bilgisayar teknolojisinde bizim kullandığımız Google Earth aracılığıyla hava fotoğraflarıyla beraber yerlerini fotoğraflayarak üzerlerine projelerin detaylarını yazarak hazırladım.
Evet.
Ben bunları hem genel merkezde hem de İzmir İl Başkanlığımızda projelerimizde anlattım. Yani şuna inanıyorum Sayın Karakaya, Bizim siyasetimizin artık değişmesi lazım. Siyaset dedikoduyla, kötü söz söyleyerek, hakaret ederek, insanların aklında soru işaretleri yaratarak yapılacak bir şey değil. Siz ne yapacağınızı anlatacaksınız. Ben bugüne kadar ne yapacağımı anlattım. Bu süreçte de bunları anlatıyorum. Dolayısıyla siyaset artık gençleşmeli dedi Cumhuriyet Halk Partisi. Evet, İzmir'de de en genç belediye başkanı olarak beni gösterdiler. <clears throat> Buradan şunu da söylemek istiyorum. Demek ki yöneticilerimize donanımsal anlamda veya şahsımın çok yok ama aile geçmişim de burada önemli. Siyasi anlamda da bir etki bıraktığımı düşünüyorum.
Evet.
Ama şöyle bir söylem var. Belediye başkanlarında veya belediye başkanlığına talip olan birçok arkadaşımız da Türkiye'nin dört bir tarafında. Bu bizim siyasal yapımız içinde de olabilir. Bir seçilelim bakalım bakarız. Hele bir olsun bakalım bakarız. Öyle bakarız da falan iş olmaz. Bir belediye başkanının kendi projeleri olacak önce. Kendi düşüncesi olacak.
Tabii.
Lider olmak kolay iş değil. Lider olmak insanları arkanızdan sürüklemeyi gerektirir. Lider olmak konuştuğunuz zaman karşınızdaki insanı etkilemenizi gerektirir. Lider olmak siyasetin de doğasında olan şeydir bu. Umut vermektir.
Evet.
Yani biz bile şu anda ikimiz konuşuyoruz ve bizi izleyenler üzerinde de aynı etki olması gerekir. Ben bu masadan kalktıktan sonra siz Yunus Bey, evet Barış Eroğlu bu işi yapabilir hissini içinize verebiliyorsam bu iş tamam demektir. Dolayısıyla bu da bilgiyle olur. Şimdi toplumumuz şu anlamda zayıf. Bizde bilgi edinme gibi bir alışkanlık yok.
Evet.
Biz toplum olarak önce bilgi edineceğiz, sonra fikir edineceğiz, daha sonra da zikir edineceğiz arkadaşlar. Bunun sıralaması budur. Ama sokakta veya gazeteden okuduğu herhangi bir yazıyla beraber sokakta katıldığı veya yandan dinlediği sohbetle beraber kendine bir siyasi yol, bir algı çizen arkadaşlar, onların siyasette gideceği bir yer, bir yol yoktur. Çünkü atalarımız da demiş, kurma akıl üç adım gider diye. Dolayısıyla öncelikle bilgi. Gençler olarak bizim bilgiye ulaşmamız ve bilgiye ulaşılabilirliği kullandığımız aşikardır. Evet, interneti iyi kullanıyoruz, teknolojiyi iyi kullanıyoruz.
Evet.
Dünyanın dört bir tarafına her an istediğimiz bir şekilde ulaşıyoruz. Yani bu görüyoruz işte internet sitesine bir yazı yazıyorsunuz, bir şey soruyorsunuz, Fransa'da çıkıyor. Site Fransızca yapmış bunu Google, Türkçe'ye çeviriyorsunuz, okuyor.
Çeviriyorsun.
Tabii ki. Ve okumak lazım. Ben hep şunu söyledim, Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarıma özellikle sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz kendimizi bu toplumun, ülkenin aydınlık yüzü, Geleceğe bakan yüzü olarak adlandırıyoruz ve nitelendiriyoruz. Bir insanın geleceğe bakması ve aydınlık olması için okuması lazım. Sürekli. Ne olursa olsun.
Tabii.
Yani bir konuda bilgi sahibi olduğunuzda karşınızdaki insanın sizi yenme şansı yok.
Evet.
Veya kulaktan dolma hareket etmediğiniz zaman 3 adım değil 100 adımda gidebilirsiniz. Onun için ben buna özen gösteriyorum. Bütün siyasi rakip arkadaşlarımızın da buna özen göstermesini istiyorum. Aliağa ile ilgili planınız nedir? Aliağa'ya ne yapacaksınız? Aliağa'yı nasıl bir adım, iki adım, üç adım ileri götüreceksiniz? Bunları konuşalım arkadaşlar. Yoksa birbirinize şahsi sataşmalardan, efendime söyleyeyim geçmişte yaşanan kırgınlıklardan veya siyasi ikbaliniz uğruna istemediğiniz bir şekilde bir yerden dışlandıysanız, sizi dışlandıysanız veya kendi kendinizi dışladıysanız geride kalan arkadaşlarınıza da saygılı olmanızı bekliyorum.
Evet.
Bu çok önemli bir konu. Siz partilinizi nasıl gösterirsiniz? Partiniz adayı kimi gösterirse göstersin yanında durarak. Evet, ben Barış Eroğlu olarak aday gösterilmeseydim bu partinin kurucuları benim ailem. Başka bir partim yok. Başka bir yere gidemem. Ve buradan şunu da söylüyorum. Değerli Aliağalılar, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, İzmir'de de çünkü son zamanlarda bu konuşuluyor ve sıkıntı yaşanıyor. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni seven, Atatürk'ü seven, ulusunu seven, laik, demokrat, sosyal demokrat insanların toplanacağı yer bir çatı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısı altında toplanmak zaruridir. Dünden daha da fazla. Buna herkes çok dikkat etmeli. Ayrılıkçı ve ayrımcı bir yapıyla kesinlikle ve kesinlikle hareket etmemeliyiz. Aliağa'nın limancılık sektöründe çok önemli bir kent olduğu aşikardır. Bu bugün değil. Milattan önce 11. yüzyılda baktığımızda Kyme Antik Kenti hemen solumuzda, İzmir tarafında. Milattan önce 1. yıllarda da Birine Antik Kenti yine oradadır. Nedir o zaman yapılan ticaret? Tabii ki şu andaki gibi demir, çelik ve benzeri sektörler değil. O zaman yapılan veya taşıma domates, biber, patlıcan, taş. Yani şunu okumuştum bir tarih kitabında, Etrüskler döneminde Bergama'dan giden taşlarla Roma'da bir kolezyum yapılmış. Bakın çok ilginç.
Evet.
Yani bizim bu topraklarda gitmiş. Ve dünyanın en önemli kentlerinden biridir Aliağa. Öyle bir noktadadır ki Aliağa'nın sahiline gidin arkadaşlar. Sırtınızı denize verdiğinizde karşınızda ve yukarıda Ege Denizi'ni görürsünüz. Yine karşınızda ve solunuzda Akdeniz'i görürsünüz.
Bir boğaz geçmezsiniz Çanakkale gibi, iç denize girmezsiniz Marmara gibi, daha da büyük bir iç denize girmezsiniz Karadeniz gibi. Onun için Aliağa çok önemli. Aliağa'nın bu önemini bilen arkadaşların Aliağa'da belediye başkanı olması lazım. Ben bilen bir arkadaşınızım. Dolayısıyla biz yapılaşmanın önünü Aliağa'da açacağız. Hem sanayicimize, yatırımcımıza destek olacağız. Hem de Aliağa'nın şu anda kanayan yaralarından biri olan konut edinme.
Evet.
Aslında bu Türk toplumunun, değil mi?
Sorunu.
Sorun. Şimdi sektörel anlamda da içinde olduğumuz için çok da iyi biliyoruz. Projelerimize devam edeceğiz ama şu anda inanın Aliağa'da, yani Aliağa bir işçi ve emekçi kent.
Evet.
Yani sosyal demokrasiye inanan, sosyal demokrat kimlikteki insanların, yani toplumun dinamiği olan insanların kenti Aliağa. Ama konut edinme ile ilgili ciddi bir sıkıntı var. Çünkü zamanında belediye başkanlığı yapmış abilerimiz, büyüklerimiz bunu görememiş. Bunun farkına varamamışlar. Bu öngörüye sahip değillermiş. Yani ben mühendis formasyonunda bir adam olarak 30 sene önce, 20 sene önce, 15 sene önce Aliağa'da belediye başkanlığı yapsam bunu görürdüm ve yapardım arkadaşlar. Neden yapardım? O dönemde 1/5000'lik ve 1/1000'lik planları yapma yetkisi bizdeydi. Şu anda belediyelerde sadece 1/1000'lik yapma yetkisi var. Bir sanayi kenti düşünün, imarının 3 kat 4 kat olduğunu. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Ve şu anda insanlar 200 bin liralar, 180 bin liralar, 250 bin liralar, 300 bin TL'ler civarında konut edinme ile karşı karşıya kalıyor. Edindiği zaman bu fiyatlarla karşı karşıya kalıyor daha doğrusu. Dolayısıyla biz Aliağa'da konut üretimiyle ilgili ciddi çalışmalar yapacağız. Hem Aliağa'nın merkezinde köylerine doğru hem de lokasyon olarak bizim için önemli Helvacı Mahallesi'ni böyle düşünüyoruz. Yani orada içinden İzban hattı geçiyor.
Hem de İzmir'e daha yakın orası.
İzmir'e daha yakın, sanayilere de daha yakın. Yani bu servisçilikte de biliyorsunuz yani mesafe kısa olur. Kent trafiğin içine çok girmezse trafiğin içine rahatlar.
Evet.
Bu çok önemli. Onun dışında şöyle projelerimiz var ve bunu ilerleyen günlerde zaten görsel anlamda da arkadaşlarımızla slide anlamında ve katalog anlamında paylaşacağız. Bizim gençliğe yönelik çok projemiz var. Çünkü dediğim gibi ben orada doğdum, büyüdüm ve Aliağa'nın sıkıntılarını bu anlamda çok iyi biliyorum.
Evet.
Ya Aliağa'da gençlerin gideceği kafeden başka bir şey yok. Sosyal donatı alanları yaratacağız. Gençlik ve spor merkezimiz var. Yani bir genç kardeşimiz arkadaşlarıyla beraber, örnek veriyorum, bir pazar günü sabah gidecek, kahvaltısını yapacak, sporunu yapacak. Sonrasında küçük cep sinemalarıyla film izlemek istiyorsa filmini izleyecek. Akşamında da işte yemeğini yiyip kafeteryasında bir kahvesini içip dönüp evine gidecek. Yani bir şey veya akşamları, işte hafta sonu bütün bir günden bahsediyoruz.
Evet.
Tabii ki yani bu hafta içi olabilecek birçok insanın çalışma saatine uygun değil. Onun dışında bir kapalı yüzme havuzu yapacağız Aliağa'da. Bu da gençlere yönelik bir projemiz.
Yine bir gençlere yönelik bir projemiz daha var. Aslında gençlere ve çocuklarımıza yönelik. Biz bir spor bir spor tesisi yapacağız. Çok amaçlı. Yani bunun içinde basketbol sahası da olacak, işte handbol sahası da olacak, efendim futbol sahası da olacak. Ve içerik olarak da aslında teşbihte hata olmaz. Buca Spor'un tesislerini ben çok beğeniyorum.
Hı hı. Evet.
Yani çocuklar orada hem eğitimlerini alıyorlar, hem yemekhane, yatakhane var. Daha da ileri giderek ben bir de yani devletten de tabii bu anlamda bu projemize katkı bekleyeceğiz. Bir ilk ve orta öğretim kurabilirsek şöyle düşünün.
Hı.
Kınık'ta yakın bir ilçemiz, becerikli, başarılı bir kardeşimiz. Basketbola yetenekli gelecek. Aliağa'da olacak. Dolayısıyla gençlerin bu anlamda önünü açacağız. Bireysel spor dallarına çok önem göstereceğiz. Masa tenisi, tenis, bilardo gibi güreş, bunlar bizim için çok önemli. Aslında Aliağa ekonomik olarak da birçok kente göre çok ileride bir kent olduğu için bunları birebir sponsorlarla da çözmeyi de düşünüyoruz birçoğunda. Yani şöyle düşünün. Siz Aliağa'da gemi söküm tesisleri var. Bir gemi söküm tesisinin sahibisiniz. A gemi söküm ya da Karakaya gemi söküm tesisinin sahibi Yunus Bey. Masa tenisi takımına Aliağa Belediyesi sponsor oldunuz. Düşünsenize bir başarı gösterdi ve dünyada yarışmaya gitti. Arkada Karakaya gemi söküm yazıyor veya önde. Türk bayrağı. Gurur verici şeyler bunlar. Bir de gençlerimizi yanlış şeylere sapmasından, yanlış kötü alışkanlıklara sapmasından alıkoymuş olacağız bir şekliyle. Bu da gençlerle ilgili projelerimizden bir tanesi, çocuklarımızla ilgili.
Evet.
Onun yanında <clears throat> kız ve erkek öğrenci yurtları düşünüyoruz. Şu anda Aliağa'da yeterli değil bir meslek yüksekokulu var. Bu Aliağa'ya yakışmaz. Daha kapsamlı bir şey, üniversite istiyoruz. Yani devlet buradaki üniversitelerde konuşarak fakülte, 4 yıllık fakülte, Fen Edebiyat Fakültesi olabilir, Mühendislik Mimarlık Fakültesi olabilir, ilave mühendislik mimarlığa şunu ekleyebilirim, doğalgaz ve petrol olabilir. Çünkü biliyorsunuz Azeri ve Türk ortaklığı olan Sokar Turkas bir rafineri yatırımı şu anda düşünüyor. Yani Aliağa'nın içerisinden insanların orada hem orada eğitim alarak hem staj yaparak işi çözmesi, eleman personel ihtiyacını çözmesi gibi şeyler var. Otopark projemiz var. Şu anda Türkiye'nin kanayan yarası ama işte yine dediğim gibi geçmişte bu kenti yöneten arkadaşlarımızın, büyüklerimizin kentin geleceğiyle ilgili vizyoner bir bakış açısına sahip olmadıklarından dolayı otoparkla ilgili bırakılmış hiçbir yer yok.
Evet.
Sokaklarda arabalar. Biz yeraltı, yerüstü otoparklarıyla yeni yapılaşmayla beraber bunları çözeceğiz. Yani geçmişte bu öngörüye sahip olsaydınız ne olurdu diye sorarsanız cevabı şu. Hiç yapılaşmamış bir adayı kamulaştırabilirdiniz. Arsa bedeliyle paralarını verirdiniz.
Bedellerini otopark planı olarak işlerdiniz. Şu anda bugüne bile kalsa otopark yapılabilecek bir alan olurdu.
Evet.
Şu anda bizim bunu yapabilmemiz için bu dediğimizi oturan insanların mülklerini kamulaştırmamız lazım. Binaları yıkmamız lazım. Tabii yani yıkım döküm işleri de var. Tekrar yeni baştan bir yapıya bürünmemiz lazım. Bu da vakit alan şeyler. Onun için onlarla ilgili de 2-3 noktada otoparkla ilgili yeraltı ve yerüstü şeklinde çözümlerimiz var. Şurada arkadaşlar yeraltı otoparkı diyorum. Bu çok önemli. Siz belediye dahi olsanız yer üstüne herhangi yapacağınız bir yapının imar planı olması lazım. Ama yer altının yok.
Tabii.
Yer altında görünmediği için betonarme ve mimari bir projeye ihtiyacınız var ama imar planında yok. Evet.
Evet. Evet, benim fazla soru sormama gerek kalmadı ama programın da sonuna geldik.
Öyle mi?
Tabii.
Süre bize yetmiyor, farkında mısınız?
Yetmiyor, evet. Sizin de çok yapacak işleriniz var. Bizim de çok yapacak işlerimiz var sizlerle birlikte.
Evet.
Sağ olun, çok teşekkürler başkanım.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Temiz Siyaset'in bugünkü konuğu CHP Aliağa Belediye Başkan Adayı Sayın Barış Eroğlu idi. Kendisinin bir sürü projeleri
Kurtuluş Savaşı'nın kahraman evlatları hep.